Ben el, haftada dört defa seks. Bunun bir bazı conditionların olması lazım. Yeni bir evliyoruz, evlilik yapıyorsun yahut efendim yeni bir e, maceraya atılıyorsun. Ama Mehmet'in bunlarda bir şey yapması lazımdı belki. Onu hayır.
Çıkış mı?
Bazı spesifikasyonlar koyması lazımdı. Hangi yaşlarda, kaç senelik evliysen, hanımınla mı? Yani, <laughs> hayır, şimdi ben ne diyeyim Mehmet'e ben bu mevzuda?
Hanımınla mı?
Ben, benim çok, benim çok sevdiğim. Git oğlum biraz flört yap diyorum. Amerika'da bu iş kabul edilebilir belki. <laughs> Türkiye'de bunu yapamazsınız da ben konuşamam bile bunu. Ve tavsiye de etmem.
Aa, ay süpersiniz.
<laughs> ama ama
Adamınız ama çok iyi.
bu, bunu hep soruyorlar. Ben karışmıyorum.